Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Pakistan'daki kanlı saldırıda ölü sayısı yetmiş iki oldu. Pakistan'ın Hayber Pahtunhva eyaletinde dün öğle namazı sırasında camiye düzenlenen intihar saldırısında hayatını kaybedenlerin sayısı yetmiş ikiye yükseldi. Ulusal basındaki haberlere göre, dün, şehrin Polis Lines bölgesinde camiye öğle namazı sırasında düzenlenen intihar saldırısı sonrası başlatılan arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Yetkililer, intihar saldırısında yaşamını yitirenlerin sayısının yetmiş ikiye yükseldiğini, yaklaşık yüz elli yaralının tedavisinin devam ettiğini aktardı. Saldırının dün yerel saatte on üç nokta sıfır sıfırda gerçekleştiğini belirten yetkililer, saldırganın caminin ilk safında bulunduğunu ve bu sırada bombayı patlattığını açıkladı. Hayber Pahtunhva hükümeti, eyalet genelinde bir günlük yas ilan edildiğini duyurdu. Peşaver Emniyet Müdürü Muhammed İcaz Han, patlamanın ardından caminin çatısının çöktüğünü ve enkaz altında kalanları kurtarmak için çalışmaların devam ettiğini dile getirmişti. Han, bölgesel emniyet güçleri ve terörle mücadele birimiyle aynı yerleşkede yer alan camiye bombanın nasıl sokulduğunun araştırıldığını söylemişti. Terör saldırıları arttı. Pakistan Talibanı, T T P tarafından üstlenilen saldırının Dışişleri Bakanı Bilawal Bhutto Zerdari'nin Rusya'ya ziyaret yaptığı sırada gerçekleşmesi dikkati çekmişti. Son dönemde saldırılarını artıran T T P, yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi ikide sosyal medyadan, on Mayıs iki bin yirmi ikide İslamabad yönetimi ile başlatılan ateşkesin sona erdiğini ve mensuplarına ülke genelinde güvenlik güçlerine saldırı emri verdiğini açıklamıştı. Pakistan, T T P'yi terör örgütü kabul ediyor. İslamabad merkezli Düşünce Kuruluşu Güvenlik Çalışmaları ve Araştırma Merkezi'nin, C R S S, paylaştığı verilere göre, Pakistan'da iki bin yirmi ikide beş yüz altı terör saldırısında iki yüz doksan I güvenlik gücü mensubu, üç yüz on bir i sivil altı yüz bir kişi hayatını kaybetti, yedi yüz kırk bir kişi yaralandı. Saldırıların büyük çoğunluğu Afganistan-Pakistan sınır bölgelerinde düzenlendi. Bu saldırıların çoğunu T T P, Belucistan Kurtuluş Ordusu, B L A ve D A E S H gibi örgütler üstlendi. Pakistan'da iki bin yirmi ikide terör saldırıları bir önceki yıla göre yüzde on beş arttı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.